Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM İZZET KAZĞAN. Evet, şu anda elimizde bir şarj aleti var. Şarj aleti başlık olarak sağlam fakat şu USB tarafı, şurada gördüğünüz gibi iki tırnak var. O tırnaklar zamanla tak çıkar tak çıkar. Bunlar düzeliyor. Düzeldikten sonra da şarja takıyorsun. Şarj ediyor, tekrar bırakıyor. Hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bir alıyor, bir bırakıyor. Şu görmüş olduğunuz iki tırnak, şarj soketinin içinde de tırnaklar var. O tırnaklar onları tutuyor. Tuttuğu zaman da hani sallanmıyor, böyle sabit duruyor. Ama dediğim gibi zamanla tak çıkar tak çıkar. Bu iki tırnak düzelmiş ya da geriye doğru gitmiş. Bunları nasıl düzelteceğiz onu sizlerle paylaşacağım. Şu anda elimizde bir pense var. Pense yardımıyla fazla değil, böyle acık bastırarak fazla bastırmayın. Fazla bastırdığınız zaman bu sefer şarj soketi de bozarsınız. Hani kaş yapmaya çalışırken göz de çıkarmaya benzer. Hemen bakalım. Evet, bunu biraz sıktıkça o tırnaklar beriye doğru çıkıyor. Şu şekilde. Ama dediğim gibi fazla da sıkmayın. Bu sefer şarj soketi zarar görür. Hani kablo 15-20 lira gibi bir para ama şarj soketi daha pahalı. Bazı modellerde ekranın kırılma riski olduğu için şarj soketi yapmaya çalışırken ekranda gidiyor. Ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen şimdi deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda şarj soketi tamiri değil de USB'nin tamiri yapmış bulunmaktayız. Evet, şu anda bayağı bir sağlam oldu. Şarjımız %84. Müşterinin deyiminden bahsediyorum. Şarja takıyormuş, bazen dolduruyormuş, bazen dolduruyormuş. Doldurmamanın sebebi neymiş? Bu kablo hani bir yere koyarken sabit durmuyor ya. Bu sefer yerinde çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda masaya koydum ve şarj almaya devam ediyor. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Hemen söylüyorum. Şu tırnakları geriye doğru gittiği zaman böyle pensele hafif sıkarak şekilde ve bu tırnaklar burayı sıktıkça tırnaklar beriye doğru çıkıyor. Şu şekilde.
Evet, bozuk USB bu şekilde tamir yapılması mümkündür. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.